Afganistan'dan gelen en az altı yüz bin genç erkek, birçoğu sırtında metamfetamin çantalarıyla bu ülkeye geldiler. Birçok Afganlıyla konuştum, birebir röportajlar yaptım, bir milletvekili olarak görüştüm ve bir kısmını da sizlerle paylaştım. Birçoğu sırtında metamfetaminle geldi. Afganistan'ın neredeyse her on evden bir tanesi şu anda metamfetamin üreten atölyelere dönmüş durumda. Efedra bitkisi dünyada en çok Afganistan'da ve sınırı geçenler, orada mayınlar da kaldırıldı. Sınırı geçenler sırtlarındaki çantadaki metamfetamini üç bin dört bin dolara sattılar ve ondan sonra oradaki geçiş paralarını ödediler ve ülkeyi zehirlediler. Afganistan'dan göç nüfusunun veya göç hücumunun başladığı tarihe bakın, iki bin yirmi yirmi birdir. Gidin Emniyet Müdürlüğü'nün, Genel Müdürlüğü'nün istatistiklerine bakın, metamfetamin patlaması göreceksiniz. Şu anda İran sınırından kimyasal madde adı altında tankerlerle sıvılaştırılmış metamfetamin geçiriliyor. Ve onları getirip buradaki atölyelerde metamfetamine çeviriyorlar. Ben kendi bölgemde biliyorsunuz sahada çok dolaşan birisiyim. İnanın on yaşında, on bir yaşında çocukların aileleri gelip feryat ediyorlar. Ne olursun çocuğum uyuşturucu bağımlısı, met satılıyor okulların önlerinde. Ne olursun bir yer bul bize de bu çocuğu tedavi ettirelim diye. Türkiye bir taraftan doğudan gelen metamfetamin için bir alan oluştu. Öte yandan dünya kokain ticareti için bir hub haline geldi. Kim bilir nereden geldi? Latin Amerika'dan geldi. Buralarda bir şekilde kontrol edildi ve ondan sonra dünyaya pazarlanıyor.